Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde Esra Ozan'ın her şeyi öğrendikten sonra gidip Çağla ile evlenmesinin hayal kırıklığı içerisindeyken artık Ozan'dan intikam almaya ve onu yaptıklarına pişman etmek için Çınar'la samimiyeti iyice arttırır. İşler Çınar'ın istediği gibi giderken Çınar bu durumu kullanıp Esra ile iş hayatına ve aralarındaki ilişkiye yeni bir yön vermek için Antalya işini devreye sokar. Ozan bu duruma çok bozulur ve bu işe engel olmak için her şeyi yapacaktır. Ancak şirketin kararlarında Çınar'ın da söz hakkı olması ile birlikte Ozan bu işe öyle kolay kolay engel olamayacak. Ancak sınırlarını zorlayıp Esra'nın Çınar'la Antalya'ya gitmesine izin vermeyecektir. Esra ise Antalya'ya gitmekte kararlıdır. Çağla giderek Ozan'ın Esra'yı kıskandığına emin olurken annesinin yönlendirmeleri ile Ozan'ı bu evliliğe alıştırmak ve kendisine aşık edeceğine iyice umutlanmaktadır. Ozan Çağla'nın bu ısrarları ile iyice ondan uzaklaşırken Esra'ya da kendini affettirmek için çareler arayacaktır. Videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın.